Kaldığımız yerden devam ediyoruz rektörümüzün öncülüğünde. Ve işte geçtiğimiz dönemde çalışmalarına başladığımız şifa bulmak için araştırma uygulama hastanemizde bulunan kıymetli hemşerilerimiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz
Sayın Rektörüm, değerli dokuz Eylüller, değerli marka değerine sahip olan hastanesiyle on beş Temmuz Sağlık Sanat Yerleşkesi'ndeki sağlık yatırımlarına hızla ettiklerine, güncel tedavi seçeneklerinin en yenilerine ulaşmalarını sağlarken bu hizmet
Mesaimizin büyük bir kısmını hastanemizin, doğal olarak tıp fakültemizin daha iyi, gün geçtikçe daha iyi hale gelmesine, daha çok, daha geri e, güzel dönüşler aldığımız şifa dağıtımına devam etmesine, hasta memnuniyetine, çalışanlarımızın e, daha huzurlu, daha rahat ortamlarda hizmet etmesine e, veriyoruz. İnanın yönetim olarak bizim mesaimizin çok önemli kısmı e, bu kampüsle, e, bu kampüse ilişkin düşünceler ve uygulamalar üretmekle geçiyor. İşte karşılığını da hep beraber alıyoruz. Bazen e, biraz zor oluyor, bazen daha el birliğiyle yapıyoruz. Ama sonuçta e, verdiğimiz kararlardan dönmüyoruz ve sonucunu alıyoruz. Gün geçtikçe böyle daha iyi, daha başarılı bir kurumda çalışıyor olmanın gururunu, onurunu hep birlikte yaşamış olacağız. Ve bir gün geldiğinde inşallah işte rahmetli hocamız gibi bizi de hayırla yad ederler diye bekliyoruz. Bizim tek amacımız, bu çalışmalarımızın tek hedefi, çocuklarımıza bırakacağımız en büyük miras da aslında bu olacak. Bu ünitemiz üç ay gibi kısa bir zamanda büyütüldü. Yaklaşık iki milyon liraya mal oldu. dokuz yüz metrekare kullanım alanına sahip. Tavanı, duvarları, döşeme kaplamaları, elektrik ve meka- mekanik tesisatı da baştan başa yenilendi. Yine e, hastalarımıza ve özel gereksinimi olan vatandaşlarımıza yönelik altı adet lavabo, üç adet de muayenehane odası oluşturuldu. Yine hastalarımızın konforlu bir şekilde beklemelerini sağlamak üzere de e, mevcut olan alan genişletilmiş ve hastalarımızın kapalı mekanda sıra beklemeleri sağlanmıştır. Buranın e, tedavi salonunun kullanım alanı da iki yüz metrekareden dört yüz metrekareye çıkarılmıştır. Aynı anda tedavi gören hastalarımızın oranı yüzde yetmiş iki artırılarak yirmi dokuzdan elliye çıkarılmıştır. Çünkü e, bu tür hastalıklar ya da sağlığımızın herhangi bir şekilde herhangi bir e, Hastalığa tabi olması, karşılaşması an meselesi, saniye meselesi. İşte o zaman da o atalarımızın da güzel sözünü söylüyoruz. Allah muhtaç etmesin ama eksikliğini de vermesin. Muhtaç olduğumuz zaman hepimizin, hepimizin yakınlarının geleceği yer burası. Onun için biz sanki kendimiz buradaymışız gibi hizmet etmek, o memnuniyeti sağlamak, o şifayı dağıtmakla da yükümlüyüz. İşte dolayısıyla biz e, en çok mağdur olunan hastalık, e, en zor hastalıklardan birisi olarak bilinen kanser ve kanserin tedavisine yönelik bu birimimizi de çok önemsedik. Zaten bu konuda çok yetkin, çok değerli hocalarımız var. Onların gayretiyle bu fiziki ortamı da iyileştirerek kullanıma sunmuş olduk.
Kurumumuzun ve kamunun kaynaklarıyla insanlar için sağlık yatırımında en üst düzeyde sağlık hizmetini oluşturmak için gerçekleştirdiğimiz bu faaliyet sadece bir mekan büyümesi değil, kavramsal olarak kanser tedavisinde marka değerindeki rolümüzün tekrar vurgulanması için gerçekleştirilen bir faaliyet. kırk dört tane anlık e, tıbbi tedavi uygulaması gündüz tedavi biriminde gerçekleşecek. Bekleme salonunu ve uygulama merkezini otuz yıldan beri bildiğim bu kurumun bir oda, dört yatak, o odanın içerisinde kemoterapi hazırlanması ünitesinden bugün bu hale gelmiş olmasına katkıda bulunan herkese, geçmiş yöneticilere, sağlık çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Geçen sene içerisinde pandemide kaybettiğimiz ve bu mekanın kavramsal kimliğini kazanmasına çok büyük katkıda bulunan Profesör Doktor Ahmet Uğur Yılmaz'ın ismini taşıyan bu Gündüz Tedavi Merkezi yenileme faaliyeti hepimiz için gurur oluşturmaktadır. Dokuz Eylül Üniversitesi kimliğini sürdürmeye, kimliğini ifadelendirmeye, herkes tarafından bu kimliğin farkına varılmasına çalışmaya devam edecek, hiç durmayacaktır. Dokuz Eylül Üniversitesi sağlık marka değerini on beş Temmuz Sağlık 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 Sanat Yerleşkesi'nde yaptığımız faaliyetlerle sürdürmeye devam edeceğiz. O geçişten tamamen kurtardık hocam. Ee, kapanan bu muayene kısmını aramış olduk. İşte iş güvenliği açısından da o pandemide penceresiz olan kimlikten de kurtarmış olmamız. Tedavi. Burası biyopsi hocam. Görecek, görecek. Evet hocam. O sayede zaten yaptık. Böyle gidelim.